Merhaba arkadaşlar. Dış kuvvetlerle ilgili soru çözümü yapacağız. Sorumuza bakalım şimdi. Haritada bazı alanlar numaralandırılmıştır. Haritada numaralandırılarak verilen alanların hangisinde rüzgar, aşınım ve birikim şekillerine daha az rastlanır diyor sorumuz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Rüzgarın en fazla olduğu, etkili olduğu alanlar genelde kurak, yarı kurak ve bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde rüzgarın etkisini çok fazla görürüz. Ama yağışlı, nemli, işte her mevsim yağış alan ya da çok yağış alan alanlarda ise rüzgarın aşınım ve birikim şekilleri daha azdır dostlarım. Şimdi buna göre bakalım. Sorumuz zaten daha az olanı soruyor bize. Bir numara burada ekvator ve çevresi genelde her mevsim yağış aldığı için burada çok fazla belirgin kuraklık göremezsin. Bundan dolayı rüzgarın etkisi burada azdır. Bir diğeri de 4 numara Güneydoğu Asya, Hindistan tarafları. Güneydoğu Asya'da özellikle yazın çok yağış alır. Yine nemli bölgedir. Yine aynı şekilde 4 numarada olmaz. Cevabımız Denizli olacak. 1 numara ekvator dedik, yağışlı dedik. Sık ormanlık alanlar var. Yine 4 numarada yağışlı yer. Bundan dolayı cevabımız 1 ve 4 oluyor. Buralarda nemli yağışlı olduğu için az rastlanır. 2, 3 ve 5 neden olmuyor? Çünkü 2, 3 ve 5'te çöller olduğu için ve kurak alanlar olduğu için burada rüzgar aşınım ve biriktirme şekilleri daha fazla görülür. Cevabımız D olacak.